Sevilen Tarifler kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle tarifi yıllardır hiç eskimeyen, sakız gibi uzayan, yapımı oldukça pratik ve bir o kadar lezzetli olan muhallebi tarifi paylaşacağım. Dilerseniz yapılışına hemen geçelim. Öncelikli olarak orta boy bir tencereye altı yemek kaşığı toz şekeri ekliyorum ve ardından bir yemek kaşığı un ve üç buçuk yemek kaşığı nişastayı da ilave ediyorum. Ben buğday nişastası kullandım. Sizler mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Kıvamında ve lezzetinde hiçbir değişiklik olmayacaktır. Eklediğim kuru malzemelerimi önce güzelce karıştırıyorum. Ardından içerisine bir litre soğuk sütü bu şekilde ilave ediyorum. Sütün soğuk olması önemli bir püf nokta olacaktır. Toz malzemelerin daha iyi karışmasını sağlayacaktır. Herhangi bir topaklanma olmaması için sütün soğuk olması önemli bir püf nokta olacaktır bu noktada. İyice karıştırdıktan sonra ocağımın altını orta ateşte açıyorum. Muhallebim güzel bir kıvam alana kadar sürekli olarak karıştırıyorum. En önemli püf noktalarından bir tanesi de dibinin tutmaması ve herhangi bir topaklanma olmaması için sürekli olarak karıştırmamız gerekiyor. Altını kısık ateşe alıyorum. Muhallebim koyulaşıp biraz kaynamaya başladı. Ardından bir yemek kaşığı tereyağını da içerisine ilave ediyorum ve tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Sizler bu noktada margarin de kullanabilirsiniz. Güzelce karıştıktan sonra bir paket vanilyayı da ilave ediyorum ve tekrar karıştıracağım. Vanilya ve tereyağının iyice birbirine karışıp içerisinde erimesini istiyorum. Güzel bir kıvam aldı ve birkaç defa fokurdadıktan sonra muhallebinin altını kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde akışkan. E, bu akışkan olması sizi hiç korkutmasın. E, soğumaya başlayacağı için, e, yani daha doğrusu soğumaya bıraktıktan sonra güzel bir katılıkta, e, sakız gibi uzayan bir muhallebi olacak. Muhallebim henüz sıcakken servis edecek olduğum kaselerime bu şekilde ekliyorum. Bu tarif toplamda, e, dört kase, gördüğünüz kaselerin boyutunda dört kase muhallebi çıkıyor. dört kişilik olarak tarifi düşünebilirsiniz. Malzeme miktarını arttırarak daha fazla, e, kişiye yapacaksanız malzeme miktarlarını aynı oranda arttırarak çoğaltabilirsiniz.
Son kasemi de bu şekilde alıyorum ve yine içerisine son kalan muhallebimi de boşaltıyorum. Kıvamı gayet akışkan ve pürüzsüz bir muhallebi elde ettim. Servis kaselerini aldıktan sonra soğuması için yaklaşık en az bir saat bekletiyorum. Üzerini süslemek için, e, çilek kullanıyorum. Sizler istediğiniz herhangi bir şeyle, bir meyve olabilir veya bir kuru yemiş olabilir, İstediğiniz şekilde süsleyerek servis edebilirsiniz. Çilek ve Hindistan cevizi tozuyla süslememi yaptıktan sonra servise hazır bir hale geldi. E, muhallebiyi bir saat dışarıda ve bir saat en az buzdolabında bekletmeyi unutmayalım. Biten muhallebimin ilk görüntüsü bu şekilde. Denemenizi tavsiye ederim. Kıvamını da bu şekilde sizlerle paylaşıyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte tekrar görüşmek üzere.